Firavunlar, Nemrutlar'da da bu vardır. Yani insan bir enaniyeti vardır. Ene denen bir şey, enaniyet. O bütün vücudu kapladığında insan delirir. Yani şuuru artık kapanır. Şeytanlaşır. Yani decceller, firavunlar ve Nemrutlar'ın özelliği olur. Bazen insanlarda da olur o. Yani o vücut artık kontrolü kaybeder, delirir adam. Gurur ve kibir ve kendini beğenmişlikten. Yani onu kontrol edemesin ondan sonra. Yani şuuru adeta tam kapanıyor. Sırf ene kesilir diyor Said Yunus Hazretleri. Yani bütün vücudu ene kesilir diyor. Yani enaniyetten deliriyor. Kendini beğenmekten. Her şeyi kendini beğenir. Her fikrinin doğru olduğunu düşünür. Vardır böyle tipler bilmiyorum şu rastladınız mı? Çok. <laughs> yani allamedir. Her şeyi bilir. En iyi o bilir. En akıllı olur. En güzel konuşan olur. Her şeyin en doğru teşhisini o Yani üstüne varlık tanımaz. Evet. Tabii ki Allah diyor şeytandan Allah'a sınırım. Her bilenden daha fazla bir bilen vardır diyor. Evet. Ama ona göre o en iyi bilen o. En iyi bilen, bilen o. Evet.